Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben
Ben de arkadaşım. Merhaba dedim. Nasılsın?
iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ben iyi değilim.
Ne oldu?
Uykum var.
Aa, senin zaten ne zaman uyku yok ki. <laughs>
Arkadaşlar, bazen insanın çok uykusu olur ama uyuyamaz. Uyumaması gerekir. Böyle. Yani. Akşam önemli bir işim var. <sighs> dokuzda. <laughs> Acaba videoda duyuluyor mudur?
Duyuluyordur. Dokuza kadar bekleyeceğim mi saat daha?
Altı buçuk.
Altı buçuk. Vay.
Tam altı buçuk arkadaşlar. Şimdi inanmayan olur, olabilir. Umarım gözükmüştür. Gözüktü mü? Gözüktü mü?
Gözükmesi gereken gözükmedi. Saat gözüktü.
Arkadaşlar, su içiyorum.
Evet. Ben de çay içiyorum. Ne olmuş yani? Hayır.
Ya bak.
Hayır.
Bir çay benden daha mı değerli?
Son çayım çünkü bu bitti yani.
Yenisini yaparsın.
Yenisi bir, bir saatten aşağı olmuyor. Bırak çayımı içeceğim. Zaten çayımı koydum buraya geldim video diye.
Yalan söyleme.
Efendim?
<laughs> Geldin bana dedin abi video çekelim lütfen. Ben dedim tamam kardeşim çekeriz. Sen dedin ne zaman ünlü olmak istiyorum? Ben de hemen.
Evet, bugün beni ünlü et.
Hayır.
Et ya, ne olur yani.
Hayır, daha, daha zaman gelmedi.
Lütfen. Beni bugün ünlü et.
Hayır, henüz değil.
Tamam. Ne kadar bekleyeceğim?
Çok.
Ne kadar çok?
Bin aboneden sonra.
Hmm. Tamam. Ha, milletin de uykusunu getireceksin, esneyip esneyip durma yalandan ya.
Ya.
Su içiyorum videosu değil, bu uyuyorum videosu oldu.
Arkadaşlar.
Uyuyorum.
Sen konuş, ben şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? <laughs> Tek göz kapalı.
Buradayım ya. Buradayım, sen konuş.
Bedenen buradasın. Ruhen? Ya, yatakta.
Konuş konuş.
Ne konuş tek başıma ben?
Bir şey anlat. Ben sana cevap vereceğim.
Deli miyim ben tek başıma konuşacağım? Olur mu öyle tek kişilik muhabbet?
Onlar var, ben varım.
Yanan nasıl yaptı bak.
Konuş.
Bence sen şimdi git yat. Saat dokuzda ben seni kaldırayım.
Sana güvenmiyorum.
Güveneceksin, saat sekiz buçukta maç var. Ben evdeyim yani.
Ben asla kalkmam ki.
İşte bana değil, sen kendine güvenmiyorsun. Ben kaldırıyorum yoksa.
Ben kalkacağım.
Ama sen böyle yatıyorsun bak.
Siz görmüyorsunuz. <laughs>
Sonra ben sana diyorum ki Alperen, Alperen kaldır demişsin. Yapıyorsun bana böyle. Ne dediğin orada pek anlaşılmıyor ama hoş şeyler söylemediğinden eminim. Git yat annem, ben seni kaldırırım saat dokuzda.
Hı hı.
Hadi. Saat dokuz on varken kaldırırım.
Kalk, kalkamazsam
Kaldıracağım ben seni.
buradan bütün herkesten özür dilerim.
Kalkarsın.
Kalkamazsam çok kötü olur.
Saat dokuz on varken kaldıracağım ben seni.
Hmm.
Daha şimdiden hırı mırı yapma yani.
Tamam.
Hadi kapat.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
<laughs> Arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.